Ne haber?
İyi, sen?
Seni görene kadar sıkıcı bir gündü. Yusuf müdürüm odasında mı?
Çıktı.
Allah Allah. E bana odama gel demişti. İyi tamam, ben odasında bekleyeyim bari, önemli demişti.
Vallahi Mert odasını alamam. Bana da bağırıyor sonra. Ama gelince haber veririm muhakkak.
Tamam. Görüşürüz.
Mahvedeceksin her şeyi, mahvedeceksin!
Oğlum Mert, işin çok zor lan. Üstelik takdir edecek kimsen de yok. Neredesin? Neredesin?
Ne iş lan? Ulan seni fırlama. Ulan bu ne kurtlu adammış arkadaş ya. Ömer yine yerini değiştirmiş.
Hayda. Bir durmuyor yerinde. Daha yeni bir yere gitmişti. Bütün gün peşindeydim.
Tamam. Şu yeni konumu bana bir atın. Tamam.
Müdüre bildirmek gerekir mi?
Dur arıyorum şimdi.
Açmıyor. Hah, konum geldi. Dur ben şunu bir Yusuf müdüre atayım.